Ankara'da, gerek Belya'da, gerek diğer Belbeton'da yolsuzluk, usulsüzlük, hırsızlık varsa sonuna kadar gidin. AK Parti grubunda bu sizin söylediğinizin aksine bir tek görüş yoktur. Daha önceki grup başkan vekilimizde, mevcut grup başkan vekilimizde yolsuzlukların üzerine gitme noktasında hiçbir fark yoktur. Ankaralı'nın bir tek kuruşunun hesabı sorulmalıdır.
Aynen.
Bunu net bir biçimde söylüyorum. Dolayısıyla da yolsuzlukların üzerine gitmeyen, daha önceki başkanımızın dediği gibi namerttir dedik. Biz de bu cümlenin arkasındayız. Hiç kimsenin Ankaralı'nın bir tek kuruşunu yeme hakkı, hukuku yok. Bunu biz kabul etmeyiz. Ancak Sayın Başkanım, siz az önce belirttiniz. Yargı var, hukuk devletindeyiz. Gerekli inceleme, tahkikat, işte başvurular yapıldı, yapılıyor. Eğer suçluysa cezasını çeker. Siz de hukukçusunuz. Beraat-ı zimmet asıldır. Eğer yargılanma tamamlanmadan bir takım kanaatlerde bulunursak bu yanlış olur. Benim dediğim şey şu. Beypazarı'ndaki mesele de Sayın Başkan, basın özgürdür. Anayasal teminat altındadır. Anayasanın 28. maddesinde basın hürdür, sansür edilemez diyor. İster Halk TV olsun, ister Beyaz TV olsun. Size görüşleri yakın olabilir, uzak olabilir. Hiç fark etmez. Basının soru sorma özgürlüğü vardır. Bu anayasal teminat altındadır. Fransız düşünür diyor ki, Voltaire, sizin görüşlerinize katılmıyorum ancak sizin görüşlerinizi ifade etmek için canımı bile veririm diyor. Dolayısıyla Sayın Başkanım burada bir soru sormak istemiş. Bu görüşler yanlış da olabilir, hatalı da olabilir. Size yönelik bir...
Böyle bir soru sorulmadı, onu söyleyeyim.
Evet. Ben sadece basın özgürlüğünün evrensel standartlarından bahsediyorum. Dolayısıyla da bu konuyla ilgili olarak Beyaz TV muhabiri 150 TL'lik bebeği işte 11.500 liraya mı aldınız şeklinde bir soru soracaktı. Siz az önce biz de onun yerine sorduk, cevapladınız. Bundan rahatsız olacak bir şey yok Sayın Başkanım.